Bugün ne yapacağız? Bugün e, sizin de birçok e, Instagram'da, YouTube'da gördüğünüz evde döner yapacağız. Evet, şimdi e, rondodan soğanlarımızı ve kıymayı geçirdik. Sonuncu kağıdımız da hazır. Yani şöyle bir incelikte oluyor arkadaşlar. Evet, sosumuz hazır. Artık dönerlerimizin olmasını bekliyoruz. Sosun kıvamı da bu şekilde. Sonuncusu. Harika olmuş. Süper olmuş. Muhteşem. <clears throat> Evet arkadaşlar, kanalımıza ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Bugün sizin de birçok Instagram'da, YouTube'da gördüğünüz evde döner yapacağız. Kıymadan döner yapacağız. Tabii etten yapma şansımız yok. Herkesin yaptığı gibi biz de kıymadan yapacağız. Bunun için birçok video seyrettim. En güzelini ve en kolayını ve gerçekten dönere benzeyen tarifi bulmaya çalıştım. Ve bulduğumu da düşünüyorum. Onun için e, bu tarifi yapmaya karar verdim. Bakalım şimdi başlayacağız. Yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Bunun için önemli olan püf noktası kıymaya baharat koyulmayacakmış. Sadece soğan ve tuz koyacağız. Baharat koyarsak eğer e, köfte tadı oluyormuş. Ama sadece soğan ve tuz koyduğumuzda gerçek döner tadını veriyormuş. Bunun için özellikle kıyma e, dana ve kuzudan karışım olması gerekiyormuş. Ama bizim öyle bir şansımız yoktu. Evde dana kıyması vardı. Dana kıymasından yapacağız. Yani çok lezzetinde fark olacağını sanmıyorum. Onun için şimdi başlayalım. E, bunun için iki, iki tane başlangıç var. E, soğanı ve kıymayı mutfak robotundan geçirenler var. Bir de soğanı sarımsak rendesinde rendeleyip iyice suyunu çıkarıp kıymayla karıştırıp elde yoğuranlar var. Ama bence e, robottan geçirmemiz daha güzel olacak. Çünkü çok ince ve yumuşak bir kıyma olması gerekiyor. E, onun için robottan geçireceğiz ve böyle e, yumuşak, e, cıvık bir kıyma olması gerekiyor. Şimdi hadi bakalım yapmaya başlayalım. Şimdi robotumuzu alıyoruz. Robotumuz içine kıymaları atıyoruz. Burada yaklaşık dört yüz gram falan bir kıyma var. Yani yarım kiloya yakın kıyma var. Bir tane de ortalama iki yüz iki yüz elli gram kıyma oluyor. Ee, onu işte artık az sonra göreceksiniz zaten açarken e, şeyle, oklavayla açarken oradaki inceliğine göre onu ayarlayacağız. Biraz da tuz atıyoruz. Değil mi? Biraz daha atalım şöyle.
Çok az daha. Ben e, mutfak robot işlerini pek anlamadığım için eşime soruyorum. Herhalde böyle kullanılıyor. Geçiriyoruz. Şimdi burada iyice şey olana kadar çeviriyoruz. Evet, şimdi e, rondodan soğanlarımızı ve kıymayı geçirdik. Kaldıralım. Yani burada istediğimiz çok cıvık bir hamur olması gerekiyor. Onun için aradığımız kıvam bu işte. Yani bayağı cıvık bir hamur olacak ki rahatlıkla açabilelim. Tamam, bundan yaklaşık iki veya üç tane çıkarırız herhalde. Tamam. Şimdi ikinci kısma geçiyoruz. Şimdi bu şekilde kağıdımızın üstüne kıymamızı koyduk. Üstüne bunu kapatıyoruz. Şimdi bu kıymayı kağıdının ebatında açacağız. Önce elle, sonra merdane ile. Ama totalde düşündüğünüzde çok uyguna gelen bir tarif. Şu eksik olan yerler mümkün olduğu kadar ince olacak. Buradaki amaç o. Bu şekilde. Bir tanesini yaptık. Yani çok fazla bastırmaya gerek yok. Hamurunuzun yumuşaklığına göre, yani sert bir hamursa biraz daha sert çalışabilirsiniz. Ama normalde Yumuşak darbelerle iş oluyor. Yani şöyle yuvarlamak bile yetiyor. Cıvık hamur olduğu için. Evet, bir tane daha hazır. Şimdi yani ikinci kağıdımız daha kolay çıktı gördüğünüz gibi. Bunu da katlıyoruz. İkinci de hazır. Sonuncu kağıdımız da hazır. Yani şöyle bir incelikte oluyor arkadaşlar. Bakın. Pestil. Pestil formatında. Bunu da katlıyoruz. Şimdi bunu fırın tepsisine bir tane daha kağıt alayım. Şimdi fırın tepsisinin içine tekrardan bir kağıt yerleştiriyoruz. Çünkü bu bayağı sulanıyormuş. Öyle diyorlar videoda. Su akıyormuş çok. Herhalde domatesin suyu. Şey, soğanın suyu. Evet, bunları bu şekilde yerleştirip iki yüz derecede önceden ısıtılmış fırında yarım saat, yani on beş yirmi dakikada çiğ kaldığını söylüyorlar. Yarım saat gibi bir sürede pişecek. Sonra bakacağız bakalım nasıl olmuş. İlk defa yaptık biz de ama kolay bir tarif. Çok uyguna gelen bir tarif. Dışarıda İskender porsiyonu kaç para? dört yüz beş yüz liradan aşağı değildir herhalde. Burada evde o paraya üç kişi doyacağız. Şimdi bunlar fırına gidiyor. Yarım saat sonra fırından çıkarıyoruz. Şimdi İskenderlerimiz fırında pişerken bir yarım saat sürecek dediğim gibi. Onun için üstüne dökmek için sos yapacağız. Bu da çok böyle internette en beğendiğim ve en güzel soslardan bir tanesi. Şimdi onun için iki yemek kaşığı kadar zeytinyağı koyuyoruz. Ocağımızın altını açtık. Bunun içine iki yemek kaşığı domates salçası, bunu iyice kavuracağız. Bu şekilde göstereyim.
Bunu iyi bir şekilde artık çözülmesini ve kavrulmasını bekleyeceğiz. Şimdi salçamız bir kısmı kavruldu. Bunun içine bir bardak su koyacağız. Akışkan hale getirmek için. Suyumuzu koyduk. Şimdi bu sos haline gelecek. Ondan sonra baharatlarını ekleyeceğiz. Tereyağını ekleyeceğiz. Şu şekilde. Aslında biraz sarımsak da güzel olur ha içine. Değil mi? Sarımsak konulabilir aslında. Ama biz tarifin dışına çıkmayalım. Şu şekilde güzel bir sos olacağa benziyor. Tamamen salçanın çözülmesini bekliyoruz. Ondan sonra birkaç dokunuş daha yapacağız. Salçamız iyice çözündü. Şimdi bunun üstüne bir yemek kaşığı tuz, şey bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığına yakın karabiber. Karıştırmaya devam. Birazcık kısalım altını. Bu birazcık koyulaşacak. Üstüne bir bardak daha su koyacağız. Ondan sonra en son tereyağı dokunuşu ve sosumuz hazır olacak. Birazcık koyulaşmasını bekleyelim şimdi. Şimdi salçamız iyice kavruldu. Üstüne biraz daha su koyuyoruz. Yani bir bardağa yakın daha su koyuyoruz. Soğuk su koyuyoruz. Altını açalım. Bunun üstüne en son tereyağı dokunuşu gelecek. Ortalama bir yemek kaşığı kadar da tereyağı koyuyoruz. Artık her şeyimizi koyduk. Bütün malzemeler içine girdi. Tereyağı eriyecek. Sos kıvamı alacak. Eğer çok yoğun olursa bir su bardağı daha su koyulabilir. Şimdi bunun artık sos haline gelmesini bekliyoruz. Çok güzel olacak. Evet, sosumuz hazır. Artık dönerlerimizin olmasını bekliyoruz. Sosun kıvamı da bu şekilde. Evet, yarım saat geçti. Dönerlerimiz pişti. Bakalım nasıl pişmiş onu göreceğiz şimdi. Şöyle bir tanesini tutuyoruz. Şöyle kaldırıyoruz. Hop.
Atalım. Dönerlerimiz. Hmm. Harika. Bir tanesini daha açalım. Hop, bir tane daha. Ve sonuncusu. Alın size döner. <laughs> Çok güzel oldu. Şöyle dönerlerimiz. Bu şekilde kağıt gibi. Oo, süper. Hemen bir tadalım bakalım. Hmm. Çok güzel. Yani dışarıda yediğimiz dönerlerden daha lezzetli diyebilirim. Hmm, süper. <laughs> Bunları böyle elimizde parçalayıp İskender tabağına göre bölüyorum. Çünkü bir kısmını İskender yapacağım. Bir kısmını lavaş da canım çekti. Lavaş yapabilirim. Bu şekilde. Böyle büyük büyük yaprak döner kıvamında olacak. Böyle. Oo, süper. Bunun üstüne şimdi tereyağı falan da yapacağız. Daha da lezzetlendireceğiz. Şöyle. Valla bu tarifi <laughs> bir daha kaybetmeyelim. Yani dışarıda <clears throat> böyle marka yerlerden yediğimiz dönerlerde zaten kıyma döneri. Yani öyle kalkıp et döner gibi olmadı tabii de. Ama kıymadan yapılan dışarıdan yediğimiz dönerlerin hepsinden daha güzel ve daha ucuza, daha lezzetlisini yaptık. Şimdi İskender haline getirelim. İskender tabağına dizdik. Üstlerine artık dönerlerimizi yerleştirebiliriz. Bu şekilde yaprak halinde dönerlerimizi yerleştirelim. Artık burada keyif bizim. Ne kadar çok koyarsak o kadar çok zevk alacağız yemekten. Gittiğimiz lokantalarda, meşhur dönercilerde ne kadar koyuyorlar? yüz gram falandır herhalde maksimum. Ama biz artık bol bol koyabiliriz. Evet. Şimdi bunun üstüne bunun üstüne artık sosumuzu koyuyoruz.
İyice üstünü kapatıyoruz. Yanına olmazsa olmaz yoğurdumuzu koyalım. Şöyle boldan boldan yoğurdumuzu da koyduk. Azıcık daha şuraya. Sonra domatesimizi de şöyle koyalım. Ve en güzel kısım tereyağı. Tereyağımızı da döktük. Nasıl? <laughs> Oldu değil mi? Bence çok güzel oldu. Hemen tadına bakalım. Şöyle bir tane koca bir lokma alıp hmm, harika olmuş. Süper olmuş. Muhteşem. Bundan sonra dönere para vermeye gerek yok. Bundan sonra dönerimizi evde yapacağız ve bol bol yiyeceğiz. Siz de deneyin. Yorumlara yazın bakalım. Olmuş mu, olmuş, olmamış mı? Beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Mutlaka yorumlara bekliyorum sizi. Şimdi bize afiyet olsun. Size de kolay gelsin. Görüşürüz.